Bu destek bizi her zaman gururlandırdı ve bunun teşekkürü olarak elimizden gelen çabayı terimizin son damlasına kadar vermeye çalışıyoruz.
Biz İzmir olarak tüm engellilere de kucak açıyoruz. Sadece gün ve haftada değil, her gün kucak açtığımız gibi tüm illeri de bu konuda desteklerini bekliyoruz.
Tüm engelli branşlarında biz varız. Onlara her türlü kolaylığı sağlamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla Tunç Başkan'ın bize verdiği desteklerle.